Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün adam bizden hesap almaya çalışıyor ya.
Evet arkadaşlar, 15.000 kupayız, hesap almaya çalışıyor. Vereceğim. Nasıl
Şimdi kandıracağım.
olur? Tamam. Tamam kardeşim.
Bize her şey olur.
Ver ver ver, ben yazayım ya.
Ben yazacağım.
Hayır. Dur. Ben senin dediğini yazacağım. Hesabın Supercell ID'ye bağlı mı?
Evet. Evet yaz.
Hayır diyeceğim.
Hayır, evet yaz.
Evet. Arkadaşlar şu anda çocuğu kandırıyoruz. E-postası lazım. Nasıl vereceğim? Nasıl vereceğim? Yaz ben. Ben 2 dakikada. Yaz ben 2 dakikada. Hesabını giriş taş çekeceğim. Hesabına girip taş çekeceğim. Bekle. E saya. Arkadaşlar bunu kandıracağız. Bro. Şimdi biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi girelim.
Ben mal değilim sen.
Ne yazayım?
Değilim.
Dur.
Hayır yani yapma.
Posta şu. Ben mal
D senin
senin
çocuklara hesap tamam. Buraya da bunları sil. Çok güzel aklıma geldi.
Tamam. Sil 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 sil. Tamam.
Ben salak değilim.
Ben salak değilim.
Qgmail.com.
<laughs> Gmail.com.
Şifre. Bok veririm. Bok veririm 66.
Bok veririm.
Birleşik.
Bakalım çağıracak.
Arkadaşlar onu trolledik.
Bir daha çağır bakalım gelecek.
Arkadaşlar acaba ne diyecek?
Kesin küfür edecek.
Oğlum. <laughs> Ver.
Bak küfür edecek. Yürü git yaz.
Vermiyorum.
Vermiyorum ben. Ehliyeti.
Dur. Salak. <laughs>
Ben.
Video. Yani. Salak video çekiyorum. Herkes ne yazdığını gördü. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı da like atmayı unutmayın.
Dur ne var yazsak bakalım.
Za.
Ah böyle gidersin işte.
Arkadaşlar videolarıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. İlk keresi videolarım kanalıma abone olmayı unutmayın.
Videolarına abone olmayı mı?
İlk kere söyledim. Öbür gün yanlış söylemişim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.